Guddan'ın babasına palyaço kostümü giydiren bendim.
Buna nasıl cüret edersin sen, söyle bana.
Beni azarlayabilirsin. Bana ceza bile verebilirsin. Ben bunu hak ettim. Bugün lütuftan düşüp kendinden utanmanın nasıl bir his olduğunu anladım. Ancak ben ailemizin itibarını bozacak kötü bir şey yaptım. Ve hepinizi hayal kırıklığına uğrattım. Babaanne, ne zaman bu kadar düştüm? Söylesene. Kim olduğumu bile unuttum ben. İtibar, saygınlık ve onur hakkında konuşur dururdum. Ama nasıl bu kadar alçaklaşabileceğimi fark edemedim. Ama ben bugün bir şey fark ettim. Sen ve Guddan yüzünden bu kadar küçük düşmek zorunda kaldım. İkiniz yüzünden kendimden çok utanıyorum.
Durga, suçlunun sen olduğunu kabul etmene rağmen nasıl Akşat ve Guddan'ı suçlayabilirsin sen?
Suçlarım babaanne. Onları suçlayabilirim. Çünkü bunlar gerçek. Beni buna zorladılar babaanne. Seninle evlendiği gerçeğini asla kabullenemiyorum. Onu kayınvalidem olarak görmüyorum. Ancak ikiniz hala gerçekleri kabullenmeye hazır değilsiniz. O buraya geldiğinden beri ailemizin sirk gösterisine dönüştüğünün farkında bile değilsiniz. Kör olmuşsunuz. Geçmişte bu evde çok büyük hatalar yapıldı.
Ve yaptığım hatalardan dolayı sizden çok özür diliyorum. Ama peki ya onun hataları? O kadar hata yapmasına rağmen onu hiç azarlamadın Akşat. Onu hiç cezalandırmadın. Hatalarını görmezden geldin. Ama ben gelemiyorum. Ve ben de bu sirke bir palyaço getirdim. Bak Akşat, senin yüzünden çok değiştim. Bir dakika Akşat. Kapıyı açacağım. Birini çağırdım buraya.
İyi günler efendim. İşte alın. Benden istediğiniz şeyi getirdim.
Teşekkür ederim. Artık arkandan konuşmayacağım. Her zaman yapmış olduğum gibi yüzüne karşı konuşacağım. Çalıların arkasına saklanmayacağım. Açık konuşacağım. Bu çanta en büyük sorunumuzun çözümünü saklıyor. Bu çantada Guddan'ın her zaman istediği şey var. Akşat'la evlenmesinin sebebi var bu çantada. Ve kayınvalidemiz olmayı kabul etme sebebi. Bu çantada Guddan'ın Indore'nin en zengin adamıyla evlenmesinin asıl sebebi var.
Durga, ne saçmalıyorsun sen?
Akşat, bunu saçma buluyor olabilirsin. Ama hatırlamaya çalış. Guddan'ın neden burada kaldığını hatırla lütfen. Neden kayınvalidemiz oldu sence? Çünkü biz ona istediği parayı vermedik. Ve şimdi de ben yarım kalan bu işi bitireceğim. Çok uzun zaman önce bunu yapmalıydım.
Benden kurtulmak istiyorsanız eğer bana tam 1 milyon rupi vermeniz gerekiyor. Yani başlık parası vermelisiniz.
Ama seni yeterince çektik. Bu yüzden başımıza bela oldun. Ve senin şartını yerine getirdim Guddan. Bu parayı istiyordun değil mi? Bu parayı al ve hayatlarımızdan çık git.
Durga, aklın başında mı senin? Öncelikle Guddan'ın babasına yanlış yaptın. Şimdi de kayınvalidene para veriyorsun ve onun bu evden gitmesini istiyorsun. Kayınvalidene böyle mi davranıyorsun sen?
Kayınvalidemi kim? Kötü mü davranıyorum? Peki o zaman. Gelinine para için burada kalıp kalmadığını sor. Kızınıza Akşat'la neden evlenmeyi kabul ettiğini sor. Neden kayınvalidemiz olmayı kabul etti? Akşat'la evlenmeyi neden kabul etti? Sorsanıza.
Yeter Durga. Ne diyorsun sen? Neden her gün başka bir olay çıkarmak zorundasın?
Ben olay falan çıkarmıyorum. Buradaki problemden kurtuluyorum. İstersen Akşat'a sorabilirsin. Söylesene. Karın gerçekten bu ailenin bir parçası mı? Söyle hadi. Yoksa sadece soy ismini mi taşıyor?
Doğrusu ikinizin de soy ismi dışında ortak hiçbir yönü yok. Guddan'ı hiç karın olarak kabul ettin mi? Söylesene. Hayır değil mi? Bu evlilik formaliteden ibaret sadece. Onunla isteyerek evlenmedin. Ve karın da evi terk etmek için senden para istedi. Hadi anlatsana. Akşat, neden konuşmuyorsun? Söyleyecek bir şeyin kalmadı mı yoksa? Babaanne, bana şunu söylesene. Akşat Guddan'ı karısı olarak kabul etmediğinde onu ben nasıl kayınvalidem olarak kabul ederim?
Durga! Yeter! Guddan'a karşı yeterince şey söyledin. Lakşmi!
Evet babaanne.
Lakşmi, bu çantayı al ve hemen içeriye götür. Ve dinle. Bu konu hakkında daha fazla konuşulmayacak. Konu kapandı. Anladın mı?
Babaanne, çok özür dilerim ama bu olayı şimdi kapatmam lazım. Akşat hakkında konuştum. Guddan hakkında konuşalım. Guddan anlatsana. Akşat'ı kocan olarak kabul ediyor musun? Söylesene. Yanlış bir şey diyorsam bana cevap verebilirsin. Çekinmene gerek yok. Herkese gerçeği söyle. Zaten bildiğin şeyi herkese anlat. Herkesin önünde doğruları söyle. Onunla neden evlendin? Anlat. Çünkü Akşat kız kardeşini kaçırdı sandın, öyle mi?
Ve senin kardeşini kurtarabilmek için Akşat'la evlenmekten başka hiçbir çaren yoktu. Haklı mıyım Guddan? Herkese anlat. Bu evliliği hayatının en büyük hatası olarak görmüyor musun? Akşat'ı hiç kocan olarak gördün mü? Söyle. Yani Akşat seni karın olarak kabul etmemişken ve sen de onu kocan olarak görmüyorken bu aranızdaki bağ nasıl anlamlı olabilir? Ne oldu? Neden hiçbiriniz konuşmuyorsunuz? Sustuğunuz haklı olduğum anlamına mı geliyor yoksa? Ha? Söyleyin. Yani istediğin başlık parası burada. Bu çantayı al ve bu zorlama evlilikten hepimizi kurtar. Bu zorlama evlilikten hepimizi kurtar. Hepimizi kurtar.
İşte burada. Aa, Revati baksana. Aa, Prashant'a bir çay koy.
O Par. En büyük kızımın kocasının akrabası.
Merhaba.
Sen de çay al lütfen.
Onlar kim?
<laughs> Par, bu saatte mi geliyorsun? Ha? Pekala, geldiğin iyi oldu. Revati ile görüşmek için geldiler. Bu da Prashant. Revati'nin talibi olarak burada. Evlenmeleri hakkında konuşuyoruz. <laughs> O aynı zamanda mühendislik okuyor. Ne düşünüyorsun?
Bu Guddan yüzünden oluyor işte. Dün Siddhi'ye olan sevgimi itiraf etmem için beni zorladı. Guddan yüzünden Bayan Gupta Revati'yi başka biriyle evlendirecek. Ama Revati'ye ulaşamazsam herkesi öldüreceğimi bilmiyorlar. Buna Guddan'la başlayacağım. Bakalım ne olacak?
O buraya geldiğinden beri ailemiz bir sirk gösterisine dönüştü. Bu parayı istiyordun değil mi? Bu parayı al ve hayatlarımızdan çık git. Bu zorlama evlilikten hepimizi kurtar.
Durga'nın sözleri seni çok kırdı biliyorum. Bu kadar kaba bir şekilde söylememeliydi. Bunu yapmamalıydı. Kesinlikle yanlış yaptı.
Ben her şeyi unutmuştum. Durga'nın bana hatırlatması çok iyi oldu. Kator. Sana tahıl yedireceğim. Aç olmalısın. Tamam. Kator dur, başıma iş çıkarma benim.
Çok acıktığını biliyorum. Ye hadi.
Onu beraber beslemediğimiz sürece yemeyeceğini gayet iyi biliyorsun sen, öyle değil mi?
Kator, sen beni anlamıyor musun? Gerçekler bağları değiştirir Akşat. Alışkanlıklarımız bakidir. Kator'un bu alışkanlığını değiştirmek istiyorum. Ben onu beslemek için burada olmadığımda nasıl yemek yiyecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.